Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ama adam bıçaklayacak, bıçaklayacak, bıçaklayacak ya.
Bugün 3-1'den çevirmeye çalışacağım. Çok büyük bir sayı değil mi? MVP'yim deminki round'dan dolayı kapattım kaydı.
Sage de can atmaya bir şey yapmıyor.
Sen.
Orada.
Gel baba B gel. Smoke kör atacağım.
Dön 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 dön.
Kır duvarı kır.
Aa, bir dakika.
Ya o kanka duvarı niye kırıyorsun?
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Şuraya dikkat.
Sıradaki gelsin.
Ya baba gelin diyorum şu. Vallahi bak oynamam oyunu ya.
Yardım lazım.
Lan sıksana.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Headshot vurdum.
Kanka gel diyorum, niye gelmiyorsunuz?
Bomba!
Gözünüzü seveyim.
Double pick attı bu. Ben de oynamayacağım.
Oha, yeni set çok güzel.
Çok kolay bir şekilde B girdik amına koyayım.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi
Mal gibi gelmiyorsunuz ya.
Oynamayın ama.
sanki.
Jet Vandal attım.
Hepiniz rank.
Yardım lazım.
Abi alsana.
Yanlış
Orada.
Ben Yayın abinin tarafındayım.
Ultim hazır değil. Ultim hazır değil.
Hepiniz rank düşeceksiniz oğlum.
Ultim hazır değil.
Beni hiç ilgilendirmez bu konu.
Yeşil mi?
Hadi be.
Patlak verecekler.
Amına kodum işte, rank düşmeyelim biraz. Laf dinleyin ya.
Kanka oyunu ben zaten oynuyorum.
Oğlum sus lan.
Yardım lazım.
3 vurmuşsun konuşuyorum bırakayım.
Oğlum sus, oyun başladı, sus.
Orada.
Oğlum daha yeni 5 oldun amına kodum.
Orada.
Siktirtme beni.
Yes be!
Odaklanın. Orada.
Savunan başlangıcında biri var.
Orada.
Bomba!
Gel boş.
Orada.
Ortada düşman görüldü. Çanta yolda. Bariyer kuruldu.
Aynen.
Aynen.
Kanka senin neyimin yok amına koyayım. Adama
Biraz elim ısınsın da.
Heaven'da.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çıkma çıkma.
Solun var.
Dostlarımı yok edemez.
Gözlerini kapatalım.
Biri öldü. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Of.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Jet Vandal Jet.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Şöyle yapayım. Tamam. Bunu biraz daha çekelim. Tamam. Hadi başlayalım.
Bir dakika perdeyi örteyim gibi.
Dolduruyorum.
Benim kedim ayağımı tutuyor ya.
Dolduruyorum.
Rüzgarın yönü değişecek.
Yardım lazım. Hedefi bu.
B'de düşman görüldü.
Dengesizleştiriyor.
Dolduruyorum.
Mermileri durduruyorum.
Dön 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 dön.
Reis o zaman bu el sana gelsin.
Yardım lazım. Yardım lazım. Orada.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Rakip öldürüldü. Dolduruyorum. Söndü.
Orada.
Spike'ı yerleştir.
Şuraya dikkat.
Savunan başlangıcında biri var. İyileştiriyorum.
Ya beni de kör etti.
Hazır. Başlangıcında biri var.
Dolduruyorum.
X kullanmasın ya şu.
Ah! Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Hala buradayım.
Helal be.
Ben öldüreceğim.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Dolduruyorum.
Ghost'umuzu çektik.
Dolduruyorum.
Zafer hayattır.
Burası.
Oğlum sayda girsenize ben 4 tutuyorum.
Yardım lazım.
Mid niye oynuyorsunuz?
Kanka iyi misiniz? Ben 4 tutuyorum.
Yardım lazım.
Allah'ım yarabbim.
Dolduruyorum.
Yardım lazım. Orada.
B'de düşman görüldü.
Orada.
Gözlerini kapatalım.
Bomba.
Orada.
Çanta yolda.
Ne görecek?
Çanta yolda. Spike taşıyıcımız öldürüldü. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Spike'ı aldım.
Bomba dostum yolda. Düşman görüldü. B'de düşman görüldü.
Odaklı orada. Zayıflatıyorum.
İndi. Dolduruyorum.
Spike kuruldu. Yardım lazım.
Arka geldi.
Orada.
Savunan
Orada.
Bir düşman kaldı.
başlangıcında biri.
Odak.
Dolduruyorum.
Telaşlanmayın. Kaçanı hallettim. Ultim hazır.
Dolduruyorum. Bomba! Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Ultim var. Genel.
This ain't ay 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 ay.
Sarı kırmızı kör.
Dolduruyorum.
<clears throat> Ulti atacağım, beni koruyun.
Hızlı ol.
Diyorum. Hadi bakalım.
Koruyan kahpe.
Sakın ölme ama.
Dikkatimi dağıtmayın.
Kimi aldım lan?
Acıdı mı?
İyi
Sal
Bir düşman kaldı.
savaştı.
onu bana.
Orada.
Kur kur kur.
A'da düşman görüldü.
Koruyorum ben.
Orada.
Orada.
Dengesizleştiriyorum.
Ölmeyin be.
Buna mecburum. Dengesizleştiriyorum.
Niye zayıflatıyor?
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Niye zayıflatıyorsun kardeş?
Bu işi çabuk bitirelim.
<laughs>
Çanta yolda.
Oh, iki parmakla Minecraft'ta şey yapıyorlarmış. Şöyle iki parmakla şöyle dalıyorlarmış mouse'a. Şöyle. Öyle bir şeyler yapıyorlarmış.
Bomba! Çanta yolda.
Orada. Orada.
Ama Minecraft'ta.
Orada.
Öldü.
Yardım lazım. Orada.
Orada.
Zayıflatıyorum. Yardım lazım. Orada.
Yes be!
Yetersiz. Orada.
Bir düşman kaldı.
Sage'leri düştü. Orada. Orada.
Kim daha güçlüymüş gör.
Allah Allah. Ha. LCY2 niye reklam yapıyorsun kardeş?
Öz ya.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Bugatti Bunny 4'te. MCK. Bizim takımın da ismi. Şöyle isimleri nereden kapatıyorduk?
Dolduruyorum.
Buradan. Tamam.
Dolduruyorum.
Mesela yardım lazım. Şuraya dikkat. Orada. Orada.
Can var mı seç?
Bizim base'de
Hedefi bul. Orada. Orada.
Sıradaki gelsin.
Orada.
Burada burada.
Orada.
Yoru burada.
Nerede amına koyayım orada?
Hedefi bul.
Oye! Canavar geliyor.
113.
Orada. Orada.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hala
Bir düşman kaldı.
Çekil şuradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ISO güzelmiş.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını.
Oğlum ISO güzelmiş.
Sonrası yok.
<laughs> Ben oynadıktan
Jet
Teçhizat lazım.
sonra güzel olur tabii.
Vandal at bakayım Jet.
Oha, bunun şeyi mi varmış şurada?
Sağ ol. Teçhizat lazım.
Mermiler mi gözüküyormuş?
Dolduruyorum.
Vay, yeni öğreniyorum. O mermi desen mi ya? Desen sanırım. Neyse.
Yardım lazım.
Bir de droplasana kanka, ne bekliyorsun?
Ha, kime duruyor?
Sağ ol.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Hadi bakalım.
Odaklanıyorum. Yardım lazım.
Bomba.
Zayıflatıyorum. Mermileri durduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu? Ne oldu?
Spike B'de düştü.
Ne yaptı?
Ölme vakti.
Oğlum çocuğu ya.
Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın.